Bu markayı hepimiz hayatımız boyunca en az bir kez duyduk. Genel olarak iyileşmemizi sağlayan ilaçları üreten bir firma olarak tanıyoruz. Peki Bayer yalnızca insanların faydası için mi ilaçlar üretiyor?
Unsere Geschäfte sind darauf ausgerichtet, zur weltweiten Ernährung mit ausreichenden und hochwertigen Nahrungsmitteln beizutragen und gleichzeitig das Leben der Menschen mit neuen Medikamenten.
İşin aslına bakarsak, Bayer biraz önce yediğiniz yemekte masanıza gelen sebzenin, meyvenin ve hatta ekmeğin tohumunu da kendisi üretiyor. Genetiğiyle oynanmış ilaçlı tohumları. Yine aynı yiyeceklerin yetişmesi için kullanılan tarım ilacını, bir başka deyişle tarım zehrini de üretiyor. Bu zehirler hem toprağı öldürüyor hem de yiyeceklerde kalıntı bırakarak insanların vücuduna giriyor elbette. Konuyu biraz daha açmak gerekirse, Bayer bu besinler büyürken toprağına konan gübreyi dahi üretiyor. Tabii bunlar doğal değil, fabrikada üretilen yapay gübreler. Sonrası mı? Sonrasındaysa biz bu zehirlerle büyüyen yiyecekleri yiyip hasta olduğumuzda iyileşmemiz için gerekli ilaçları yine Bayer bize sunuyor.
Tek isimle ya da tek şirket altında hem tohumun hem tarım ilaçlarının hem de oradan kaynaklı sanki yapılan hatayı telafi edercesine insan sağlığı için ilaç üretmesi hiç de sağlıklı bir durum gibi gelmiyor bana, çok manidar bir durum.
Oldukça enteresan bir döngü, öyle değil mi? Bu ağı özetlemek gerekirse küresel şirketlerin kirli oyunu diyebiliriz. Büyük şirketler aslında tüm dünyaya bu sistemi dayatıyor. Bu sömürü sisteminden kaçmak mümkün değil, çünkü her birimiz en nihayetinde besin tüketmek zorundayız. Dönüp dolaşıp yine küresel şirketlere mecbur kalıyoruz.
Sen kombine bir çalışmanın makası yani kumpası içindesin. O tohumu üreten firma eğer ki zehirini de üretiyorsa demek hem tohum satmak istiyor hem sana hem zehir satmak istiyor. Mecbursun ona.
Bir domates asla acele etmez. Siz bir domatesin acele ettiğini hiç duydunuz mu? Duyamazsınız. Domates asla büyümek için acele etmez.
Bayer'e ürettiği tarım ilaçları yüzünden açılmış birçok dava ve pek çok mağdur var. Davacıların büyük kısmı ise yıllardır bu tarım zehirleriyle haşır neşir olmuş çiftçiler ve neredeyse tamamı hasta.
Shares of Bayer, which acquired Monsanto back in June, are down nearly 10.5% this morning after that landmark verdict. A California jury ordered Monsanto to pay $289 million in damages to Dwayne Lee Johnson.
Bu davalardan belki de en büyüğü Amerika'nın San Francisco kentinde yaşayan Dwayne Johnson adlı bir çiftçi tarafından açıldı.
Johnson, zehirli tarım ilaçları yüzünden lenf kanseri olmuştu. Hastalığından Bayer'in satın aldığı dünyanın en büyük tohum ve tarım ilacı üreticilerinden Monsanto şirketini sorumlu tuttu. Tarım ilaçlarında kanserojen madde bulundurduğu ve bunu kasıtlı olarak gizlediği gerekçesiyle emsal niteliğinde bir dava açtı. Dava sonuçlandı. Monsanto şirketi 289 milyon dolar tazminat ödemeye mahkum edildi.
I think that people should, I wish or I hope that people will look more at what they eat, where it comes from, how it was treated before they got it.
Tarım zehirleri yalnızca yurt dışında etkisini göstermiyor. Ne yazık ki ülkemizde de tarım zehirleri yüzünden hastalanan ve yaşamını yitirenler var.
Tabii tüm dünyada yaşanan kötü örneklerden birini ülkemizde de yaşadık. 2018 yılında bir nardan dolayı vefat eden Kayseri'de bir çocuğumuz ne yazık ki
4 yaşındaki Saliha Çakır ve ailesi yedikleri narda kalan tarım ilacı yüzünden zehirlenmişti. Fakat küçük Saliha yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamamış, tarım zehirlerine yenilmişti.
Çocuğumun ölüm sebebi nara sıkılan kimyasal tarım ilacıdır. Bu adli tıp raporunda kesinleşmiştir.
Bu zehirler yani pestisitler ne yazık ki suyla yıkandığında temizlenmiyor veya mikrop öldürücüler bunlara çare olmuyor. Çünkü yediğimiz yiyeceklerin tohumları üretilirken bile içlerine yine bu zararlı madde işleniyor. Daha eski bir tarihe gidelim. 8. Cumhurbaşkanı Turgut Özal'a yapılan otopsiye mesela.
Türkiye Cumhuriyeti'nin 8. Cumhurbaşkanı Turgut Özal İstanbul'da fatihalarla ebedi istirahatgahına tevdi edildi.
Sonuçlar oldukça ilginç. Çünkü vücudunda hala tarım ilaçlarına ait kalıntılar mevcut. Yani özetle biz ne kadar dikkat etsek de bu zehirlerin vücutlarımızda kaldığı bir gerçek.
8. Cumhurbaşkanı Turgut Özal'ın vefatından sonra kendisine yapılan otopside DDT adı verilen bir tarım ilacının DDE şeklinde dönüşmüş metaboliti bulundu. Buradan şöyle bir gündem doldu aslında o dönem. Tarım ilaçları insan vücudunda kalabiliyor ya da ne kadar süre kalıyor?
Bu ve buna benzer olaylar, tarım zehirlerinin insan sağlığı için ne kadar tehlikeli olduğunu kanıtlar nitelikte.
Tarım ilaçlarının kanser yaptığı artık %1500 kanıtlandı. Yapmaz diye çıkıp itiraz etmesinler.
Peki büyük şirketler bu ürünlerin insanlara verdiği zararı bilmiyor mu? Elbette ki her şeyin farkındalar. Öyle ki mağdur sayısının her geçen gün daha da artacağının ve açılacak davaların da çoğalacağının bilincindeler.
Tarım kimyasalı kullanıcısının açtığı davalara karşı dünya devi bir tarım kimyasalı şirketi toplu bir tazminat ödemesi önerisinde bulundu. Eğer kabul edilirse bütün davalardan sıyrılacak.
Bu hastalıklı sistemden tek zararlı çıkanın insanlar olduğunu söyleyebilir miyiz? İnsanların yanı sıra topraklarımız da uygulanan yanlış tarım faaliyetleri sebebiyle sağlığını kaybediyor ve hatta ölüyor. Ölen